Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar uzak dağların arasında Söğütlü Köy adında bir köy varmış. Söğütlü Köy'de herkes rüzgardan şikayetçiymiş. Yaşlı adam ekmek pişirdiği fırınının ateşini söndürdüğü için kızıyormuş rüzgara. Yaşlı kadınsa sokağa çıkmasına izin vermediği için sinirleniyormuş. Ayakkabıcı ustası dükkanının pencere pervazları arasındaki deliklerden içeri girip dükkanının içini soğuttuğu için sinir oluyormuş rüzgara. Topal bahçıvan bahçedeki çiçekleri kırdığı için öfkeleniyormuş. Köyde sadece küçük bir çocuk seviyormuş rüzgarı. "Anneciğim gel bak, rüzgar ne de tatlı esiyor" demiş. "Hiç de tatlı değil yavrucuğum" demiş annesi. "Hınzırın tekidir rüzgar. Onun insafsızlığından bu yıl hiç ürün vermeyecek bitkiler, çünkü bitki tozlarını çok uzağa götürüyor. Belki ekmeğimiz bile olmaz bu yıl." Ekmek lafı küçük çocuğa rüzgarı unutturmaya yetmiş bile. "Anneciğim bana yağlı ekmek verir misin" demiş. Annesi ona yağlı güzel bir ekmek hazırlamış. Çocuk ekmeği yerken hala rüzgarın tatlı tatlı estiğini düşünüyormuş kendince. Ama rüzgar küçük çocuğun kendisiyle ilgili bu güzel düşüncelerini duyamıyormuş. Köylülerin yakınmalarını duyunca kimsenin kendisini sevmediği bu köyden ayrılıp gitmiş. Gerçekten de beni sevmemekte haklılar diye düşünmüş. Islık çalar gibi eserim, fırtına olur kükrerim. Benden korkuyorlar. Bu doğru ama bir rüzgar başka nasıl davranır bilemiyorum. Ne yapabilirim ki? Ben esmek için varım bu dünyada. Rüzgar horozun yanına gitmiş. Ondan kendisine şarkı söylemeyi öğretmesini istemiş. Ama horoz sadece ötmesini biliyormuş. Bu sefer kurbağaya gitmiş. O da yardım edememiş. Çaresizce kırlarda dolaşırken karşısına bir korkuluk çıkmış. Ama bu korkuluk kuşları kaçırsın diye ekinlerin ortasına yerleştirilmiş diğer korkuluklardan farklıymış. Güzel bir genç kız gibi giydirilmiş. Başında zarif bir şapkası, ipek bir eteği varmış. Rüzgar bu güzel kıza öylece yaklaşmaktan korkmuş. Önce hanım eline gitmiş, ondan güzel kokular almış. Sonra kıza yaklaşmış ama o kadar tedirginmiş ki acemiliği yüzünden gerektiğinden sert esmiş. Kızın şapkası uçmuş, etekleri havalanmış. Rüzgar çok utanmış. Korkuluk kızla konuşamadan oradan uzaklaşmış. Ağlamaklı olmuş. Köye dönmeye karar vermiş. Yolda buğday tarlasında kendisini seven küçük çocuğu görmüş. Annesi tarlada çalışıyor, ekin topluyormuş. Küçük çocuk için ağaca bir salıncak kurmuş. Çocuk salıncakta uyuyormuş.
Rüzgar kendisini seven tek insan olan küçük çocuğu görünce çok sevinmiş. Onu da sevindirmek istemiş ve usul usul esmeye başlamış. O kadar tatlı ve uysal esiyormuş ki bütün ekinler başlarını dikmişler. Başaklar açılmış. Artık küçük çocuğun annesi daha da rahat çalışıyormuş. Küçük çocuksa bunlardan habersiz tatlı tatlı uyuyormuş. Rüyasında rüzgarla oynuyormuş. Küçük çocuğun sevgisi rüzgara nasıl davranması gerektiğini öğretmiş. O günden sonra rüzgar fırtınalı günler dışında hep tatlı tatlı esmiş. Kimse de ondan rahatsız olmamış.